Gündenay Kafe'nin sahibi de can sıkıntısından olacak. Bahçesindeki e, otları yoluyor. Hediye Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ayhan Bey. Hoş geldin.
Hayırlı olsun, marketimizi açtık mı?
Teşekkür ediyorum. Açtık İnşallah. Allah hayırlı işler versin.
Evet.
Açtık.
Sahil bomboş.
E, yasaklardan.
Yasaklardan siz ot yoluyorsunuz şöyle yolarken.
Ben de, ben de bahçemi temizliyorum. Fırsat bu fırsat. İşlerimizi bitireceğiz inşallah açılana kadar.
İnşallah.
Tam açılma olduğu zaman işler bitmiş olacak.
Sizce on sekiz gün sonra ne olacak?
Sanırım açacaklar. Öyle düşünüyoruz yani.
Hayır, e, pandeminin yayılma durumu nasıl olacak?
Genelde öyle düşünüyoruz. Bence biraz azalır gibime geliyor. Bir de havalar ısınıyor ya. Isındıktan sonra da sanırım biter. Biraz daha azalır.
Peki, kolay gelsin size.
Düşüncem bu. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, söylediğimiz gibi Akarca sahili bomboş. Görüyorsunuz. Böyle tek tük yasağa delen vatandaşlarımız var ama yine de sahil hiç görülmediği kadar boş görüyorsunuz. Evet. Böyle Akarca sahilini böyle bomboş görmek her kula nasip olmaz. Zaman zaman böyle vatandaşlarımız yasağa delerek arabalarıyla, ama sahil tamamen boş.